Evet, selamlar. Bugün çok önemli bir hastalığı size anlatacağım. Üretra darlığı. Üretra penisin içindeki idrar kanalı demek. Bu üretra neden darlanır? 1. Kronik travma. At binenlerde, sürekli at binenlerde. Bisikletten ata biner tarzı düşmede, buraya alınan top ve tekme gibi travmalarda travmatik üretra darlıkları olur. Buna ek olarak başka bir işlem için size sonda takılırken sondanın zorlanması, oraları kanatması, hepsi bunların üretra darlığı sebebi. Geçirdiğiniz bel solukluğu gibi üretrit yapan enfeksiyonlarında uzun dönem komplikasyonlarından biri oluyor üretra darlığı. Üretra darlığı endoskopik ya da açık cerrahi ile onarılabilir. Endoskopik cerrahinin tekrar etme olasılığı %100'dür. Yani üretra darlığının esas tedavisi açık üretroplasti dediğimiz ameliyattır. Baba şöyle bir şey düşünün. Penisin içinde bir idrar kanalı var. Bu idrar kanalı belli bir yerde daralıyor. Bu dar olan sekmeyi biz kapalı ameliyatlarla, lazerle, soğuk bıçakla ya da genişleterek açıyoruz. Açtıktan sonra size sonda takıyoruz. Sondanın üzerinden güzel iyileşmesini bekliyoruz. 3 gün, 5 gün, bir hafta sonra sondanızı çekiyoruz darlığının boyutuna göre. Ama ve lakin yeniden aynı etmen hala orada durduğu için tekrarlıyor. Bunun için defalarca ameliyat olan insanlarımız var. Endoskopik tedavi evet günü kurtarıyor. Belki minimal darlıklarda senede bir kez, iki kez dilatasyon gerektiren darlıklarda çok sorun yok. Ama ciddi darlıklarda endoskopik tedavi maalesef çok yüz güldürmüyor. Peki açık üretroplasti nedir? Penisi aldık. Ortasındaki idrar kanalını açtık. Açtıktan sonra dar olan bölümü çıkarttık. Ve bu dar olan bölüm çıkartıldıktan sonra üst taraftaki ve alt taraftaki idrar kanalı birbirine gelebilecek kadar yakınsa sorun yok. Primer onarıyoruz. Ama arada dar olan segment çok büyükse o zaman oraya yama yapmamız lazım. Nereden yama yapıyoruz? Genellikle ağız içindeki yanak mukozasını kullanıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten yanağınızı alıyoruz. Ama iç taraftan alıyoruz. Dışarıdan bir şey gözükmüyor. O yanak mukozası kılsız bir mukoza olduğu için gayet ve gayet bizim işimizi görüyor. Yanak dışında karın ön duvarında bulunan rektus kasının da fasyasını aldığımız ameliyatlar var. Ya da vücuttaki daha az iş yapan, iş yapmayan demeyelim ama daha az iş yapan toplar damarlardan da parça alıp oraya yamayabiliyoruz. Bu yamamayı yaptıktan sonra Yine sondamızı takıp minimum 14 gün, mümkünse 21 gün bekliyoruz. Bazen darlık o kadar uzun ve o kadar büyük oluyor ki tek seansta yapmanın imkanı olmuyor. Yanağın bu tarafını aldık, bu tarafını aldık, şuradan aldık derken hala bu yaklaşık 10-12 santimlik darlığı olan bireylerde burayı tamamlamayabilirsiniz. Çünkü bir rulo şeklinde yapacağımızı düşünün. Aslında bayağı materyale ihtiyacımız oluyor. Sadece boydan değil. Bunun tamamen silendir bir yapıda olmasını düşünün. Böyle durumlarda iki seansla ameliyat yapıyoruz. Bir ameliyatı yapıyoruz. 6 ay bekliyoruz. Sonrasında diğer ameliyatı yapıyoruz. Ama üretroplastinin başarı şansı %100. Onun için üretra darlığından çekinelim. Gereksiz sonda takmayalım. Sondayı ehil ellerle taktıralım. Gonore gibi bel solukluğu olan durumlardan kaçınalım. Genital bölgemize gelebilecek olan bir travmadan kaçınalım. Üretra darlığı çok konuşulmuyor, çok söylenmiyor ama gerçekten çok büyük sıkıntı çıkartan bir hastalık. Umarım başınıza gelmez, sağlıkla kalın.